Evet, öncelikle selamun aleyküm. Bugün Pugb oynayacağım ama şu an niye kastı? Ha. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İşaret fişek güzel. Bu oyunda uyuz olduğum bir şey var. Sanırım herkesin dikkatini çekmiştir. Pugb bu sıralarda şey yapıyor. Siz söyleyin. Bir haritaya mesela 100 kişilik bir haritada şu an 92 kişi var. Bunun yüzde işte 70'i 80'i hep bot. Yani bir haritada ortalama 40 kişi normal oyuncu. Geri kalan hepsi bot. Hani ben bundan bıkmış durumdayım yani zoruma gidiyor bir nevi. Şimdi Pubg'da bir profesyonel oyuncu değilim. Çok iyi oynadığımı söyleyemem ama şöyle bir şey var. Ben bu oyunu oynuyorsam abi bu oyun benim hoşuma gidiyor diye oynuyorum. Yani şu an öyle pek öldürmesine veya şey yapmasına oynamayacağım ama rahat oynayacağım biraz daha. Çevrede aşırı derecede bot var. Nerede? Mesela şu bir bot. Bot yani bu. Şimdi bu adamı ben öldürsem ne öldürmesem ne? Hani öldürme, hani bak öbür gelen de bot. Şu da bot. Ben buna yanıyorum işte. Bu benim zoruma gidiyor abi. Hani oyun tamam eyvallah güzel oyun. Nereye gitti o? Nereye gitti sen şimdi ya? Hani mal gibi etrafta dolaşıyorlar. Hani ateş ettikleri de yok. Nereye gitti lan bu bot şimdi? Heh. Hani böyle etrafta dolaşıyorlar.
Get in the car.
Oyun oynuyorlar insanlar resmen. Bu benim zoruma gidiyor abi. Çoluk çocuk muyuz biz? Bu ne ya? Hani insanları kandırıyorlar ya. Beklet abi bize oyun başlarken bir beklet. Bir 20 saniye beklet bizi. Problem değil. Gerçekten problem değil. Benle aynı düşüncedeyseniz yani yazın bunu abiciğim. Beklet ya bizi bir yarım saat yarım saat değil de beklet bizi bir 5 dakika, 3 dakika, 2 dakika. Neyse artık. Bize bir oyun sun yani, bir kalite sun. Mesela PUBG'ye benzer diğer oyunlar da var. Bunlar şey oluyor. Bu Apex Legend gibi vesaire türü oyunlar var. Bunların YouTube videolarını falan bayağı izledim ben. Onları çekmeyi düşündüm hatta bir ara. Apex Legend Mobile diye falan. İndiremedim aslında. İndirebilmiş olsaydım bir tane daha işaret fişeği çok güzel.
Bakalım. 2 mermisi var. Tamam. İlk kez bu kadar 2 tane fişek buluyorum ha. Yoksa normalde bulamam yani. Neyse, ben bu Apex Legends'i falan indirmeye kalktım. İnmedi yani. Telefonun hafızam düşük biraz. Ondan dolayı. Yoksa ben PUBG MUBG girmezdim yani. Bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Genelde Taurus filan atıyorum. Tabii nickim bu değil. Farklı bir nickteyim. Bu yeni hesap açtım ben sırf bu videoyu çekebilmek için. Farklı bir bölümünü, beta bölümünü açtım şu an PUBG'nin. Verilen komut üzerine bu bölüme giriyorum. Bak. Ya dingil. Yani bu adam mıydı şimdi? Şey miydi belli değil. Nereye kaçtı o? Dışarı mı çıktı? Selamun aleyküm. Bu da şey. Bu da bot. Ben bunu öldürmüşüm, öldürmemişim ne fark eder? Ya bu benim zoruma gidiyor. Çocuk muyum abi biz? Çocuk muyuz yani? Siz kimi kandırıyorsunuz bununla? Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Hani çocuk mu kandırıyorsunuz? Bu ne ya abi? Adam akıllı oyun yapmışsınız. Eyvallah, oyun çok güzel tutuluyor ama saçmaladınız iyice ya. Yani ben daha mantıklı bir oyun oynamayı planlıyorum. Kimsenin umurunda değildir tabii. Videoyu izleyen kişiler oynamayı biliyorsun lan yavşak diyebilirler ama şöyle bir şey var. Bu oyunda hani ikinci, üçüncü her türlü olurum. Gözü kapalı oynasam bile olurum. Herkese bot gibi yaklaşsam da olurum. Ama mesele ikinci, üçüncü olmak değil. Hani mesele oynayabilmek abi. Neyse, ben bot yakalayayım sürekli. Size tekrardan videoyu açarım. Hadi eyvallah. Şunu söylemek istiyorum. Şu an militeryadayım. Sanırım benden başka militeryaya atlayan yok. Gerçi oyunda adam mı var ki militeryaya atlayan olsun? Fazla gezmedim öyle, şu an heriflerin üstüne gideyim diyorum. Yoksa burada bir iki tane daha şey bulurum rahat. Adı üstünde. Bot. 2-3 tane daha rahat bulurum her türlü. Her neyse, benim takımımda olan kişiler de bağlı değil gibi gözüküyor ama bana bence içimden bir ses onlar da bottur diye geliyor. Onların da bot olduğuna inanıyorum. Şimdi nereye gideyim ben? Pochinki. Videoyu aldığım için kasıyor.
Yani çok tuhaf abi ya. Bu ne ya? Hani şu an gerçi ben normalde böyle bu kadar kötü oynamıyorum ama hani bu ne abi yani? Şu an normal öyle keyfine ara adam motorla adamların üstüne bile giderim yani, o kadar söyleyeyim. Yani oyunda bir zevk versin ya. Oyun bir zevk versin ya. Dur şurada aracı alayım ben. Orada fişeği atayım. İki tane fişek bu arada. Aha fişek. Ona gideyim mi? Gidim ya, korkanın çocuğu olmaz. Öleceğimi biliyorum ama problem değil. Ananı avradını. Silahım düzgün yok ama olsun. Gideceğim babacım, öleceğim. Alnımın teriyle. En azından adam bulmuşum yani. Bir de o var. Onun mutluluğu, onun sevinci var için. Fişek ne tarafa gitti bilmiyorum ama bu tarafta bir şeydi. Sanırım. Yine düştük motordan. En berbat motor kullanan ben oluyor olabilirim ha şu an. <laughs> Daha normalde daha eğlenceliyim ama. Bakayım bir sağa sola şimdi. Şurada bir dur. VSS'yi al yanına. Havaya bak. Uçak sesi geliyor ama ne taraftan? Allah Allah. Gören oldu mu ya? Nerede lan bu? Neyse bırak onlar bana gelsin. İki tane bunun mermisi olacaktı. Az önce hayatımın hatasını yapmış olabilirim. Gideyim geri alayım mı lan? Neredeydi o? Şurada falan ya. Ha siktir. Heh, al sana bir bot daha. Bundan bahsediyorum ben de. Her taraf bot anasını satayım. Az önce iki tane fişek kaybettim. Yanlışlıkla almayı unuttum. Neyse önemli değil ya. Umurumda bile değil çünkü. Yani bu el kazanmışım, kaybetmişim, win almışım. Hiç umurumda bile değil yani. Bu kadar saçma oyun çok saçma geliyor bana ya. Apex Legends biraz daha eğlenceli geliyor. Hani robot tarzı. Ama İngilizce olması kötü olmuş. Türkçe şey var mı bilmiyorum ama Türkçe yayıncısı da yok yani. YouTube'da onu biraz baktım ben. Türkçe yayıncısı varsa bile parmakla gösterilecek kadar. Çok az yayıncısı var.
Bunu kullanabilirim yani. Bunu yayınlayabilirim. Ne taraftasın? Neredesin? Dur. Araç var o tarafta. Şu tarafta da insan var gibi gözüküyor. Ama piyasada görünmüyor. Allah. Suyun altında mısınız oğlum? Neredesiniz? Dur şu drop'u alayım da. Ondan sonra size geleyim ben. Hadi drop ya. Bir saattir ineceksin. Ne güzel iki tane ses atacaktım. Aha araç geliyor. Şu silah. <laughs> Olabilecek en berbat şekilde öldüm gerçekten. Normal. Ama ne bileyim ya, umurumda olmadı ama olabilecek en berbatça şekilde öldüm. Başlığı da bu şekilde yapacağım. <laughs> Yani bundan bahsediyorum. Her önüme gelen kişiyi artık şey gibi, bot gibi algılıyorum. Ölüyoruz yani. Umurumuzda da olmuyor ama saçma abi. Biraz düzen getirmeleri lazım yani.